Herkese selamlar, DenedikBiz'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Burçin. Hafta içi böyle Netflix'te ekranıma düşen ve hiç böyle infosunu okumaya ya da fragmanını izleme zahmetine bile girmeden play tuşuna bastığım bir diziden bahsedeceğim ama siz siz olun, benim yaptığım hatayı yapmayın. En azından bir dizi izlemeden önce mutlaka fragmanını izleyip dizinin izlenmeye değer olup olmadığına bakın diyorum. Winx Efsanesi Kader yaklaşık bir saatlik 6 bölümden oluşan işte böyle fantastik bir gençlik dizisi. Bir dönemin popüler çizgi filmi Winx Club'tan esinlenilmiş ama benim pek yaşım tutmuyor. Ne yazık ki benden çok böyle Sailor Moon falan <laughs> tayfayım. O yüzden bu çizgi filmi bilmediğim ve çok hakim olmadığım için diziyi hikayeyle bağlantısı yönünde değil de daha çok bir gençlik dizisi olarak yorumlayacağım. Ha ama çocukluğumda çizgi filmi müdavimleri varsa aramızda aşağı fancılık yapabilirler. Gerçekten hiç problem değil. Şimdi olayımız şu. Sahip oldukları yetenekleri keşfetmeye çalışan ve bu yetenekler konusunda ustalaşmaya çalışan ve dünyanın farklı bir boyutunda yer alan Alfea'daki yatılı okula giden 5 peri kızımızın hikayesini konu alıyor. Ne hikmetse başroldeki kızımızın çok yoğun güçleri var aslında ama o bunlardan bir haber ve bunları keşfetmek, öğrenmek üzere okuldayken bak sen şu Allah'ın işine, bir de çatışma olsun diye okul ve öğrenciler etraftaki bir grup yaratığın tehdidi altındalar ve bunun hikayesini anlatan bir gençlik dizisi. Ya bana bu sezon sanki böyle bir nabız yoklama için çekilmiş gibi geldi daha çok. Böyle hani muhtemelen yani bence bütçesi de çok düşüktü bu işin. Ya bir bakalım demişler. Yani hani biz bir yapalım, tutarsa esas o zaman hani diziyi çekeriz demişler. Çünkü bu gerçekten bir demo gibi. Bana öyle hissettirdi yani. Bir kere çok kısa kalmış. İyi kurgulanmamış. Bence zamanı iyi kullanamamışlar. Sonra bu fantastik dünya bize çok iyi tanıtılmadı. Yani hani böyle bir inandırılamadık. Anlatabiliyor muyum öyle bir dünyanın var olabileceğine? Sonra orada böyle mesela ya bir takım Knight galiba orijinali, savaşçılar mı muhafızlar mı ne öyle bir şey var. Periler var ama bunlar kimdir? Hani var olma amaçları ne? Rolleri ne falan, bunlarla ilgili hiçbir bilgi alamadık. Yani hiç fikrimiz yok, öyle izledik diziyi. Karakterleri de çok tanıyamadık mesela. Yani hani backstory'leri işte ne bileyim bir iki cümleyle veya işte bir iki flashback'le geçiştirildi. Bir de çok tahmin edilebilir bir anlatım şekli vardı bence bu dizinin. Oyunculuklar da beni çok etkilemedi. Bu arada seçilen oyuncuları sırf merakımdan çizgi filmin görsellerini açtım baktım. O çizgi filmdeki görsellerdeki kızlar böyle bir ışıl ışıl, bir böyle hani böyle rengarenk, capcanlı, güzel, göz alıcı.
Ama bu dizideki karakterlere bakıyorum. Yani ne bileyim hani Netflix işi olduğu için sadece rengarenkleri <laughs> anlatabiliyor muyum? Onun dışında başka hiçbir özellikleri yok. O çizgi filmdeki karakterlere hiç benzemiyorlar. Yani oyunculukları da beni çok etkilemedi açıkçası. Genç oyunculardı zaten. Sonra bu efektlerle ilgili söylemek istediğim bir şey var. Yani dediğim gibi bana bütçesi çok düşükmüş gibi hissettirdi. Bazı elementlerin görsel efektlerde işleniş şekli çok güzel. Mesela su, toprak elementi. Yani bunların görsel efektlerdeki şekillendirilme biçimleri çok tatlıydı. O su tanelerinin havada süzülmeleri vesaireleri yani bence zor efektler olmasına rağmen çok güzel verilmişti. Ama ateş, ki başrol kızımızın elementi ateş, elektrik, efendime söyleyeyim ışık, bunlar böyle bir geçiştirilmiş, böyle yani güzel yapılamamış, işlenememiş. Ya böyle sanki iki farklı stüdyodan çıkmış gibiydi efektler. O da beni çok şaşırttı. Ama sonuç olarak bir gençlik dizisi izlemek istiyorsanız eğer, işte ne bileyim aşk üçgeni, gizem, böyle grup sinerjisi falan hepsini bu görebileceğiniz bir iş yapmışlar. Beni çok etkilemedi dediğim gibi. IMDb'de 7.1 puan almış. Bence o puan biraz fazla gelmiş. Bizim Atiye kıvamında bir işti yani bu. Ya fanları eminim ki izlemekten keyif alacaklardır. Ben şimdi düşünüyorum, Sailor Moon'un dizisini yapsalar ben bayıla bayıla izlerim. Bir insanı böyle bir çocukluğuna götürüyor falan. Bunlar hoş şeyler. Ama tamamen o Winx Club serisinden apayrı sadece bir gençlik dizisi olarak bunu düşünseydim kesinlikle tavsiye etmezdim. Yani etmiyorum da ben. Ama fanları izlesin, yorumlara da ne düşündüklerini yazsınlar. Gerçekten hani hikayeyi takip etmişler mi ve karakterlerle ilgili neler düşünüyorlar? Karakterleri iyi yansıtmış mı bu dizi? Onları merak ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar diziyle ilgili. Eğer biraz iddialı bir gençlik dizisi arıyorsanız daha önce kanalda anlattığım Deadly Class vardı. Onu tavsiye edebilirim size. Şurada da linki var. Oradan tıklayıp videoyu izleyebilirsiniz. Beğenirseniz de gidip Netflix'ten izlersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.